Gerilim giderek tırmanıyor. Fragmanda gördüğümüz sahneler herkesin geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalacağını gösteriyor. Leyla, eline geçen yeni ipuçlarıyla büyük bir gerçeğin eşiğinde. Ancak öğrendikleri onu daha da büyük bir çıkmaza sürükleyebilir. Peki, bu kez doğru olanı yapabilecek mi, yoksa duygularına mı yenik düşecek? Öte yandan Cem'in attığı beklenmedik adım tüm dengeleri değiştirecek gibi görünüyor. Onun bu hamlesi sadece kendisini değil, çevresindeki herkesi etkileyebilir. Emir ise fragmanda dikkat çeken isimlerden biri. Yaptığı seçimlerle hem kendi geleceğini hem de Leyla'nın hayatını bambaşka bir yola sürükleyebilir. Bölümün en merak edilen noktalarından biri de fragmanda duyduğumuz o gizemli konuşma. Geçmişin karanlık sırları bir bir ortaya çıkarken bu defa kimler zarar görecek? Güç savaşları ve yüzleşmeler hız kesmeden devam ederken herkes kendini beklenmedik bir yol ayrımında bulacak. Bir Gece Masalı 27. bölüm, sürpriz gelişmeler, duygu dolu anlar ve büyük hesaplaşmalarla izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Peki, bu masalda mutlu son mümkün mü? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.